Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda burçlardan bahsediyor olacağım. Bir arkadaşımız burçlardan da video gelir mi diye sormuştu. O videoyu da hazırladım. Zaten çok kısa bir video. Τα ζώδια, burçlar demek. 21 Mart 19 Nisan arası Koç burcu. Κριός. 20 Nisan 20 Mayıs arası Tavros, Boğa burcu. 21 Mayıs 21 Haziran Didimos, yani ikizler. 22 Haziran 22 Temmuz Karkinos, Yengeç burcu. 23 Temmuz 22 Ağustos Leon, Aslan burcu. 23 Ağustos 22 Eylül Parthenos, Başak burcu. 23 Eylül 22 Ekim Zigos, Terazi burcu. 23 Ekim 21 Kasım Skorpios, yani Akrep burcu. 22 Kasım 21 Aralık Toksotis, yani Yay burcu. 22 Aralık 19 Ocak Egokeros, Oğlak. 20 Ocak 18 Şubat Hidrohos, Kova burcu. 19 Şubat 20 Mart İhtis, yani Balık burcu. Burcun nedir diye sormak isterseniz τι ζώδιο είσαι, burcun ne? Cevap vermek isterseniz de ζώδιο μου είναι Λέων. 27 Temmuz için yazdım bunu. Burcum Aslan veya direkt είμαι Λέων diyebiliyoruz. Burçlar da bu şekilde arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.